Sevgili Üsküdarlı komşularım, çocuklarımız için pek çok yeniliği hayata geçirmenin mutluluğu içerisindeyiz. Bu kapsamda ilk ve ortaokula giden 5000 öğrencimize 4500 liralık kırtasiye ve giysi desteği projemiz için talepleri toplamaya devam ediyoruz. Daha fazla aileye ulaşabilmek adına başvuru süresini bir hafta uzattık. İhtiyaç sahibi aileler 10 Eylül Salı gününe kadar belediyemizin internet sitesi üzerinden başvurularını yapabilecekler. Sosyal belediyecilik anlayışımızla her yaştan Üsküdarlı'nın yanında olmayı sürdüreceğiz. Yeni eğitim ve öğretim yılının tüm öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz için başarılı geçmesini diler, sevgilerimi sunarım.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.